bir genç vardı. Böyle adeta terör östürüyor lise yıllarında. Herkes illallah etmiş ondan. Bir anne bab bir baba evladı için bunu söyler mi? Ya Rabbi şu ölse de kurtulsak diyecek kadar illallah etmişler. Her gün başlarına bir bela bir musibet. ha kalbi taş olmuş taş. Böyle bir vaziyet. Ertesi gün tövbe ediyor. Her şeyi bırakıyor. Diyor ki ben diyor burada devamlı kalsam bana izin verir misiniz? bir geldi. O gitmiş yerine başkası gelmiş. Yeniden yaratılmış sanki. Sahabe gibi birisi olmuş ya. O yıkık harabe bina yeniden imar edilmiş. Nur gibi bir insan olmuş. Tanıyamadım ben. Bir genç vardı. Böyle adeta terör östürüyor lise yıllarında. Herkes illallah etmiş ondan. Anne babası dahi ona, onun için bir anne ve bir baba evladı için bunu söyler mi? Ya Rabbi şu ölse de kurtulsak diyecek kadar illallah etmişler. Her gün başlarına bir bela bir musibet. Ayeta kalbi taş olmuş taş. Böyle bir vaziyet. Bir yerde üniversiteyi kazanmış. Kazandığı yer, yerde de gitmiş. O zaman kalacak yer bulamamış. Bizi aradı. Biz de onu medreseye yönlendirdik ama medresedeki abileri aradık dedik ki, ya böyle böyle birisi bu. Dediler ya nasıl yapacağız? Vallahi dedim abi siz bilirsiniz. İster sabredin, deneyin, isterseniz gönderin ama kalacak yeri olmadığı için bizde kalmak istiyor. Yoksa mümkün değil bizde kalmaz. Öyle birisi değil zaten. Her türlü kötü ahlak var. Neyse gidiyor ben diyor birkaç hafta yer buluncaya kadar misafir olmak istiyorum diyor. Orada bir abimiz de Allah razı olsun. Hakikaten sabretmek çok büyük bir ibadet. Mümine sabretmek. Ehl-i imanın özellikle şu andaki gençliğine sabretmek. O abimiz de böyle sabrediyor buna. Sigara yakıyor der, dershanenin içinde diyor ya kardeşim balkonda iç diyor, balkonda içiriyor. Bilmem namaz kılmıyor orada bekliyor bunlar namaz kılıyorlar. Böyle istediği zaman giriyor çıkıyor falan sabır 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 sabır. Bu da bakıyor ki Allah Allah ya bunun her türlü haline sabrediliyor. Soruyor diyor ki sen nerede okuyorsun falan. Orada başında kalan abi de güzel bir üniversitenin güzel bir bölümünden mezun olmuş. Üniversiteyi bitirmiş ama sırf oradaki gençlerin imanı için orada kalmış hizmet ediyor böyle. Normalde işe başlasa belki 10 bine 20 bine işe başlayacak ama her şeyi feda etmiş. Orada Allah için hizmet etmeye çalışıyor falan. Bunlar duyunca kafası karışıyor. Ya nasıl olur böyle bir şey diyor. İhtimal vermiyor. Yatıyor akşamdan gece sabaha kadar sigara sigara sigara. Ondan sonra gece bir ara kalkıp bakıyor ki Orada kalan abi gecenin yarısında kalkmış tuvaletleri temizliyor. Öyle seyrediyor. Ve hiçbir şey yokmuş gibi tekrar yatağına yattığını görünce oturmuş sabaha kadar yatağın üstünde ağlam. Ben insan değilim diyor. Kendisi bakın o insanlığı, o samimiyeti, o hiç kimseye göstermeden yapılan o fedakarlığı görünce kendisi taş kalpli o insan orada eriyip gidiyor. Ertesi gün tövbe ediyor, her şeyi bırakıyor. Diyor ki ben diyor burada devamlı kalsam bana izin verir misiniz? Namaza başlıyor. Dünyası değişiyor. Geldi, döndü geldi. Biz onun medresede kaldığına ihtimal vermiyorduk. Bir geldi, o gitmiş yerine başkası gelmiş. Yeniden yaratılmış sanki. Sahabe gibi birisi olmuş ya. O yıkık, harabe bina yeniden imar edilmiş. Nur gibi bir insan olmuş. Tanıyamadım ben. Tekrar söyledi yine tanıyamadım. Ya nasıl hatırlamazsın abi daha bir yıl olmadı ya. Nasıl hatırlamazsın beni? Sen gönderdin beni. Ya dedim bilmiyorum yani hiç çıkaramadım hatırlayamadım. Zorla hatırladım o olduğunu ya. Aşkına döndüm Allah ya şu manaya. Şimdi bakın öyleyse şu anda toplumun özellikle gençliğin muhabbete ihtiyacı var. Onların hoşumuza gitmeyen hallerine, günahlarına, kusurlarına, isyanlarına, kabalıklarına, kabadaylıklarına tahammül edip sabretmeye ihtiyaç var. Allah aşkına başka ne yapıyoruz zaten? Hidayeti biz mi veriyoruz? Şu hakikatları biz mi yazdık? Değil mi? Hidayeti biz mi veriyoruz? Bizim elimizde hiçbir şey yok. Sadece sabretmek düşüyor bize. Onu da yapmazsak vallahi Allah bizim de elimizden alır bu hakikatleri. Çünkü hiç kimse doğarken anasının karnından bu hakikatleri bilerek doğmuyor ki ya. Sokakta insan ne olur? Savaştan bir hasta getirmişler. Ya bunun her tarafı yaralanmış. ne? No, ne bekliyorsun yani? Piknikten gelmiyor ki bu ya. Savaştan geliyor savaştan. Şu an dışarıda yağmur gibi kurşunlar yağıyor. İçeriden iç dünyamızdan bizi ruhumuzu yaralıyorlar. Şu anda dışarıdan gelen insanın sedyenin üzerinde paramparça gelmiş olması gayet normal. Biz kalbinin atıp atmadığına bakacağız. Öyleyse değil mi çıkmamış candan ümit kesmeyeceğiz. Kucaklayacağız herkesi. İnanın sevginizin, muhabbetinizin muhabbetinizin sıcaklığıyla eriyip gidecek insanlar. <laughs>